Kıvanç ve Keyif.
Hayat dediğimiz şey geriye doğru anlaşılıyor ama ileriye doğru yaşanıyor.
Evet, bu cümleyi benden çaldı. Gece başlamadan gece hakkında düşünce.
Ben bugün niye konuşamıyorum ya?
yirmi altı sene nasıl geçmiş bilmiyorum. Kesin Kerem de bilmiyordur.
Parçalanmadan, bölünmeden, aptallıklar, düşmanlıklara kapılmadan kol kola e, uygar olmamızı yürekten diliyorum.
Kesinlikle. Oyuncuların görüldüğü ve görünür kılındığı bir gece.
O Fosforoğlu soyadının, o büyük ailenin e, ismine layık olmaya çalışıyorum.
Bunun mücadelesini veren, aynı zamanda kadın olmakla da ilgili bir sürü zorlu mücadelesini veren bu dünyada bir karakter.
Şöyle vicdanına uygun hareket edecek. E, spoiler vermiyoruz tabii ama vermemeye çalışıyoruz. Vicdanına uygun hareket edecek.
Fortuna T V, ben senin bildiğin kanallardan değilim. Fortuna T V, I'm not the type of T V that you think I am.
Fortuna T V, medya habercisi, ünlüler, kültür, sanat, sinema, moda, güzellik, müzik, spor, alternatif yaşam, televizyon.
Türkiye'nin ilk dijital televizyon kanalı.
Mutlu ve bahtiyarım. Hayat dediğimiz şey geriye doğru anlaşılıyor ama ileriye doğru yaşanıyor. Ben de ister istemez biraz geriye gittim şimdi. Hani o üç kornere penaltı attığımız, ne zaman gol olsak hakemin offside dediği, tahta masalarda gazoz içip müjganlara sevdalandığımız, ağaçlara kalplerimizi kazıdığımız o eski ama eskimeyen zamanlara gittim. Sahnenin tozunu yuttuğumuz zamanlara gittim. En heyecanlı halimizle kameranın karşısına geçip motor deyince kalbimizin hızla çarptığı yıllara gittim.
Sadri Alışık gibi bir efsaneyle ismimin aynı cümle içerisinde geçiyor olması bile benim için büyük bir şereftir.
Hepinize teşekkür etmek istiyorum. Yıllardır bu gecelerde, tiyatro galalarında hep karşı karşıya geliyoruz. Hep bir şeyi paylaşıyoruz. Ve biz bundan çok mutlu oluyoruz. Umarım siz de mutlusunuzdur.
İyi ki geldiniz. Her sene ödüm kopar, acaba az mı olacak seyirci diye. Ama o kadar mutlu oluyorum ki böyle sizleri bir arada görmekten anlatamam. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Nazımı derler benim adıma, adıma. Vay.
Sağ olasın Ömer. Çok eğlendik.
Eyvallah babacığım, Allah razı olsun. Ya siz yeter ki eğlenin.
Oğlum şu şapkanı ver de bir filmde kullanalım be. Ha?
Vay Sadri Baba. Ya biz mi senden araklıyoruz yoksa sen mi bizden araklıyorsun anlamadım, iyi mi? Helal. Al babacığım al. Yalnız iki buçuk lira söyleyeyim.
Helal olsun.
Eyvallah.
Sevgili seyirciler, şu an Fortuna T V ekranlarında Türk sinemasının, tiyatrosunun çok özel isimlerinden sevgili Meral Çetinkaya, benim canım ablam. Seni çok seviyorum. Ve hemen e, bu gece başlamadan bu gece hakkında düşüncelerini almak istiyorum.
Evet, bu cümleyi benden çaldı. Gece başlamadan gece hakkında düşünce. Vallahi kalabalığa, kalabalığa bakınca bu gece bitmez gibi geliyor. Bitmesin zaten yani sanatla ilgili hiçbir şey bitmesin.
Heyecan var mı?
Heyecan hep var. Yaşamak için biraz heyecan gerekiyor ama gitti. Heyecan gitti.
Bu gece e, onur ödülü alıyorsunuz. Acaba bu kaçıncı onur ödülü? Maşallah.
Yani onur çok insan için çok çok önemli bir olgu. Ee, hep onurlu olalım, insan onurunu koruyalım. Çok e, e, zor şu aralar insan onuru. Dolayısıyla onur için çok teşekkür ederim. Kim düşündüyse bana bunu verdi.
Vallahi tebrik ediyorum şimdiden. Ben ilk ben tebrik edeyim seni önceden.
Ben de canım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben Kıvanç'ı Kıvanç'ı seviyorum çok. Ondan bu kadar mıncık mıncık yaptım ve sululuk yaptım.
Ay canımsın. Çok teşekkür ederim. O zaman şöyle hemen bay bay yapalım.
Özür dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Türk sinemasının ve tiyatrosunun unutulmaz ismi Büyük Usta Sadri Alışık, yalnızca canlandırdığı rollerle değil, sanatına duyduğu tutku, insana kattığı değer ve gelecek kuşaklara bıraktığı ilhamla da hepimizin kalbinde yaşamaya devam ediyor.
Fortuna T V ekranlarında Sadri Alışık Çolpan İnan Ödül Töreni'nin yirmi altıncı yılındayız. Sevgili Özlem Savaş yanımızda, benim canım dostum, çok sevdiğim dostum. Özlemciğim, neler düşünüyorsun?
Ee, ben zaten e, zamanında e, Kerem'in e, partneriydim. Sadri Alışık Tiyatrosu'nda bir geçmişim var. Bundan on beş yirmi sene önce.
Biz o zaman Ağır Roman'ı oynamıştık beraber. Ben Müjdat'ın rolünü oynamıştım oradaki, Tina'yı, Rum kadınını. Ondan sonra bilimum başka oyunlarda da oynadım e, Kerem'in tiyatrosunda. O yüzden benim için çok anlamlı. yirmi altı sene nasıl geçmiş bilmiyorum. Kesin Kerem de bilmiyordur. O yüzden bu gece de onunla birlikte olmak istedim.
Ayağına sağlık. Hoş geldin o zaman. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
İyi seyirler diliyorum.
Çok mersi.
Sadri abi. Sadri abi yine yaptı yapacağını. Geçen sene de ödül almıştım.
Hani
Jüriye teşekkür ediyorum. Göremiyorum kendilerini.
dağınık oturttuk hemen görünmesinler tabii.
Daha öyle mi? Görünmesinler diye. Gerçekten çok mutluyum. Ee, birlikte yarıştığım arkadaşlarıma, genç arkadaşlarıma e, daha çok zamanları var. Sağ olun.
İyi olur, iyi olur, çok iyi olur.
Yani çok heyecanlandım gerçekten. Ne mutlu. Sadri abi, Kezban abla.
Evet, dağılalım.
Sevgili seyirciler, Fortuna T V ekranlarında Kıvanç'la Keyif programında bugün çok ağır, çok önemli bir isim. Benim çok sevdiğim, saygı duyduğum e, tiyatro sanatçısı, sinema sanatçısı, dizi oyuncusu sevgili Gülsen Tuncay ile beraberiz. E, şu an bir ödül töreninden e, çıktık. Nasıl buldunuz ödül törenini?
Çok başarılı buldum. Ee, insanlar oturdukları yerden böyle bakıp e, genellikle hep kusur ararlar. Fakat bunun altındaki emeği fark etmezler. Ee, ben arkada e, kuliste de bulundum. O kadar büyük emek, o kadar büyük bir hem kol emeği hem de beyin emeği var ki yürekten kutluyorum. Başta Kerem olmak üzere. Sahnede de söyledim. Yani bizim töremizde ahd vefa diye bir şey vardır. Ee, sinema, tiyatro sanatçılarını hem yaşarken hem de artık dünyamızı terk ettiklerinde anmak çok büyük bir erdem. İşte bu kurum bunu yerine getiriyor. O bakımdan ben hepsini yürekten kutluyorum.
Ne kadar mutlu ki siz de siz orada ders de verdiniz ve birçok öğrenci de yetiştirdiniz.
Evet. Evet.
E, şu an onların birçoğu galiba dizilerde ve filmlerde oynuyorlar, sahnedeler.
Evet, bundan çok büyük bir Çok büyük bir onur duyuyorum.
Nasıl bir duygu?
Yani illa insanların e, bir çocuğu dünyaya getirmesi tabii çok kutsal ve önemli bir şey ama e, sonra onlara sahip çıkıp e, bir basamak atlamalarına yardımcı olabilmek bir görev. E, onun için e, ben onların hepsiyle tek tek gurur duyuyorum. E, ve bu bana yaşama sevinci veriyor.
Siz bu camiada zaten çok özel ve nadir bulunan insanlardan birisiniz. Çünkü e, ben şahsen e, şahidim. Birçok insana dokunmuşluğunuz var. Bende bile e, eliniz var. Çok teşekkür ediyorum ben şimdiden size. E, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Bu sadece bana ait bir durum değil. Ülkesini seven her insanın bunu yapması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu ülke bize çok şey verdi. Vermekte de. İki şeyi birbirinden ayırmamız lazım. Burada bir yanılgıya düşürülüyor. Devletle hükümetler. E canım, hükümetler bugün var, dün yoktu, bugün var, yarın yok. Ama ülke bize ait. Onu e, ekonomisiyle, kültürüyle, e, töreleriyle ayakta tutmak şu anda bizlerin görevi. O yüzden e, hepimizin e, bir akraba sevgisi ve saygısıyla kenetlenmemizi istiyorum. Biz çok özel bir halkız. E, doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle parçalanmadan, bölünmeden, aptallıklar, düşmanlıklara kapılmadan kol kola e, uygar olmamızı yürekten diliyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum size.
Sevgiler. Ben teşekkür ediyorum canım. Görüşmek üzere.
Alkışlıyoruz efendim. Ve Tiyatro Seçici Kurulumuz, Kurul Başkanımız Harika Uygur'la birlikte üyelerimiz Aslıhan Sunal, Barış Celiloğlu, Elçin Hanbay Kaya.
Sevgili konuklar, şu an e, yanımda çok değerli bir isim sevgili Özen Yula var. E, bu gece başlamadan e, gece hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Valla bence çok e, güzel ve özel bir gece. Çünkü oyuncuların değerlendirildiği, oyuncuların görüldüğü ve görünür kılındığı bir gece. O yüzden çok kıymetli. Ve Sadri Alışık gibi, yani benim çocukluğumda gördüğüm, tanıdığım bir insanın e, adını taşıyan bir ödülün alınması ve onun evladı Çolpan İlhan'la Sadri Alışık'ın evladı Kerem Alışık'ın ve e, onun da evladı Sadri Alışık'ın, dedesinin adını taşıyan Sadri'nin e, hala büyük bir özenle devam ettirdikleri böyle görkemli bir ödül töreninin olması beni çok mutlu etti. Ve oyuncular da gördüğüm kadarıyla herkes daha relax, daha rahat, daha mutlu, daha huzurlu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum şimdiden.
Teşekkür ederim cümleten.
Benim için çok gurur verici, çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Bu ödüle beni layık bulan herkese çok teşekkür ederim.
Bu ödülü kendi alanında canla başla çalışan, üreten, sözünü sakınmayan, e, hakkını savunan tüm gençler adına alıyorum. Biz gençlere olan güveniniz için tekrar teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, şu anda Türk tiyatrosunun e, ve dizi sektörünün en önemli isimlerinden, oyuncularından sevgili Seren Fosforoğlu yanımızda, benim canım arkadaşım. Hoş geldin. E, gece hakkında neler düşünüyorsun? yirmi altıncısı düzenlenen bir ödül töreni.
Ee, çok güzel, böyle ödül törenlerinin olması e, çok güzel, çok önemli. Çünkü aynı zamanda gençler için de böyle itici güç oluyor. E, bir de çok değerli bir isim adına verilen ödüller. Onun için hepsinden çok farklı. E, ben de bir dönem Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde hocalık yaptığım için burası benim evim gibi. E, çok daha önemli. Onun için çok heyecanlıyım. E, İnşallah çok güzel bir gece olacak.
İnşallah. Peki Seren Fosforoğlu son zamanlarda neler yapıyor?
Seren Fosforoğlu ne yapıyor? Tiyatro bu sezon yapmıyorum. Tiyatroya bir süre ara verdim. E, televizyonda yeni bir programım başlayacak. E, onun dışında sanat danışmanlıkları yapıyorum.
Hayırlı olsun bu arada.
Bu tip işler devam ediyor. Yani hep sanatla, kültürle iç içe olmaya devam ediyorum. O Fosforoğlu soyadının, o büyük ailenin e, ismine layık olmaya çalışıyorum.
Süper. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bu arada e, sadece senin programında sana söyleyeceğim bir şey bu. İşte o büyük aileden bahsettim ya. İnşallah senin de desteğin olacak, Filmsan Vakfı'nın da desteği olacak. O büyük ailenin kitabını yazıyorum.
Muhteşem. Bunu ilk defa burada Fortuna T V ekranlarında açıklıyor. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ben seve seve e, her zaman yanındayım biliyorsun.
Çok teşekkür ederim.
O zaman keyifli seyirler dileyelim.
Bugün burada böyle büyük bir yerde, çok büyük bir e, ödül töreninde bu ödülü almak e, çok büyük bir şans. Bize bu şans e, ta- bize bu şans tanıdığı için yönetmenimiz Fikret Tekindor'a teşekkür ederiz.
Zaman ayrılanlarımız var, gene gidenlerimiz var. Onlar gidiyorlar ama bizim için Bizden boğulan bizi. Sevdiklerimiz bizi bıraksa da sevmelerimiz bırakmıyor onları.
Benim varlık ödülü Sadri Alışık gibi çok büyük bir yönetmenin ve oğlu ve böyle büyük bir adamın adını taşıyan ödülden ödül alması çok onurlandım. Ödülü buradan çok olmamıştı. Yılların yetmiş adayının sevgisi, bilgisi ve özlemi vardı. Nişanı hakkında Dünya sahnesinde Nevzat Demirer
Bu harbiden önemli bir ödül.
Hayatımın Oscar'ıdır bu benim için.
Sadri abimin bir parçası. Sıcacık, canlı. Onu böyle bağrıma basacağım. Gece beraber uyuyacağız.
Diyorum ki Sadri'ciğim, bu ödülü e, Atilla İlhan'ın dediği gibi ben sana mecburum demiş. İlhan Çolpan için alıyorum.
Kıvançla keyif, sinema, filmler, diziler, tiyatrolar, kültür, sanat, ünlüler.
Sevgili seyirciler, Fortuna T V ekranlarında Kıvanç'la Keyif programında bu akşam Kaos'un Anatomisi filminin e, ilk bölümünü izledik.
Evet, ilk
E, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Eyvallah.
E, açıkçası bu kadar beklemiyordum. E, oyun öncesinde senin heyecanın bize de yansıdı.
<laughs> Evet, evet.
E, röportajda da dile getirmiştin. E, hep birlikte izledik. Şu an gelen tepkiler nasıl?
Ya herkes çok güzel tebrikler ediyor. Ee, herkes çok beğenmiş. Herkes çok heyecanlı benim kadar. Herkes ikinci bölüm bekliyor. Daha birinci bölümden ikinci sezonu saranlar var. O yüzden çok değerli bir gün ya şu anda. Çok heyecanlıyım hala ya.
Yani tertemiz bir insanın bir anda karanlığa e, geçişi nasıl bir duygu?
Evet, evet, evet.
Gerçek hayatta böyle bir şey olsaydı ne yapardın?
Bence normal bir insanın kaldırabileceği dertler değil bunlar. Ee, içinden çıkamazdık. Çıkamazdım diye düşünüyorum yani. Çünkü zeka, akıl bir yere kadar seni yönlendirebilir. Ee, seni kurtarabilir belki ama O kadar şanslı olmazdım diye düşünüyorum. Şanslı olamazdım diye düşünüyorum yani.
Vallahi ben de düşündüğümde açıkçası ben de herhalde e, çıkamazdım.
Çıkamazdın değil mi işin içinden?
Yani kendini öldür daha iyi derdim.
Yani evet, bizim bizim karakterimiz savaşıyor. <laughs> Savaşçı bir karakter sağ olsun.
Aynen. Peki, tebrik ediyorum. E, gerçekten çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim. Eyvallah.
E, merakla devamını izleyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum sana da.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kıvanç'la Keyif, filmler, diziler, kültür, sanat, ünlüler, magazin gündemi, gala geceleri, premier gösterimler, eleştiriler.
Ee, hoş geldiniz. Hepiniz öncelikle ayağınıza sağlık. Ee, hepimiz adına konuşmak gerekirse çok heyecanlıyız. Ee, çok farklı bir iş yaptık bugüne kadar yaptıklarımızdan. Her birimiz adına bence e, çok farklıydı. Benim e, açımdan şöyle bir özelliği var. Ben ilk defa belki de bu kadar, ilk defa mı bilmiyorum ama bu kadar e, serbest, bu kadar özgür, bu kadar eğlenerek oynadığım e, bir karakterle bu kadar e, vakit geçirme şansım oldu. Bunda böyle küçük bir aileyle e, böyle çok sıcak bir süreç geçirerek e, çok sıkışmış bir vaziyette, yani böyle çok samimi bir şekilde yapabildiğim için e, çok mutluyum. Şimdi sonucunu görmek için de sabırsızlanıyorum. Umarız çok seversiniz.
Biraz karakterden bahsetsek Serdar Bey.
Karakterden evet.
E, karakterim aslında e, suç dünyasında e, doğmuş olan, yani o dünyaya doğmuş olan e, ve birden çok büyük bir yükü e, omuzlamak zorunda kalan e, bir lider konumuna e, geçmeye çalışan, bunun mücadelesini veren, aynı zamanda kadın olmakla da ilgili bir sürü e, zorlu mücadelesini veren e, bu dünyada bir karakter. E, çok fütursuz, çok cesur, çok korkusuz, e, çok eğlenceli, çok mizahlı. E, o yüzden benim için e, oynaması ayrıca çok keyifli bir karakter.
Karaktere ısınmakta zorluklar oldu mu sizin açınızdan?
Hayır, olmadı. Hiç olmadı. Ben <laughs> ben hep bunu bekliyormuşum. Evet.
Aytaç Bey, sizden de birkaç kelime alsak.
Tabii ki.
Gel Serra kal, beraber konuşalım.
İzlemeye geçebiliriz. Buyurun.
Ve Yüksel Aksu.
Bir tık arkaya gidebilir miyiz?
Hoş geldiniz tekrardan. Ee, çok heyecanlı bir gece tabii ki. Çok mutluyuz. Ee, hep beraber olmak daha da mutlu ediyor beni. <laughs> Şu anda daha da heyecanlıyım yani. Ee, çok değerli bir iş yaptık. Çok güzel bir iş yaptık. Ee, başından beri özenle hazırlandığımız, e, zaman ayırdığımız, vakit ayırdığımız, elimizden geleni yaptığımız bir iş oldu. İçimiz rahat setten ayrıldık. Ee, çok mutluyuz bu böyle bir iş yaptığımız için. Çok keyif aldık. Öyle yani.
Karakterden biraz bahsetsek efendim.
Karakterden bahsedeyim tabii ki. Karakterin adı Ozan. Ee, Ozan bir doktor. İdealist bir doktor. Ee, zaten Ozan'ın bir dönüşüm hikayesini izliyoruz bir yerde. Ee, hikaye onunla beraber başlıyor. Ee, Ozan tabii beyazdan siyaha geçiş e, gibi bir dönüşüm yaşıyor. Biz de aslında ona şahit oluyoruz gibi bir şey e, hikayemiz.
Daha ne anlatabilirim bilmiyorum. Çok spoiler vermeden çok zor gerçekten. Ee, ama gururlanarak gururlanarak yaptığımız bir iş, keyif alarak yaptığımız bir iş. Ee, bir terledim mi önce? Ha. Evet, yok, yapacak bir şey yok artık ya. Artık yirmi altısında hepimiz hep beraber izleyeceğiz zaten. Ee, bugün çok değerli bir gün. Ee, H B O Max ailesine, Abdurrahman Akarsu'ya, yani bu bütün işin gerçekten e, kaptanı olan ve bizi her zaman bizim yanımızda olan, bizi yalnız bırakmayan, bütün sorunlarımızda, bütün dertlerimizde merak etmeyin her şey çözülecek diyen ve bütün enerjisini bize aktaran e, Abdurrahman Akarsu'ya, yani değerli yapımcımıza çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun. İyi ki var kendisi. E, H B O Max ailesine çok teşekkür ederim. Heyecanlı bir akşam gerçekten ya. Şu an heyecanlıyım. O yüzden e, bir an önce izleyip <laughs> evet, heyecanlıyım.
Belli oluyor.
Heyecanlı bir akşam. O yüzden e, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de bu akşam sizi güzelce ağırlayacağız inşallah. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Hayırlı olsun tekrar.
Buyurun efendim.
Eleştiriler ve röportajlar yalnızca Fortuna T V kanalında. Kıvançla Keyif, Kıvanç Terzioğlu.
Sevgili seyirciler, Fortuna T V ekranlarında bu akşam çok önemli bir yerdeyiz. Kaos'un Anatomisi filminin ilk bölümünü izledik ve çok değerli oyuncu, çok sevdiğim e, dostum sevgili Erol Babaoğlu yanımızda. E, burada çok haşin bir e, aşiret e, olayı var ve bir gencin bir anda hayatının değişmesini konu alan bir hikaye. İlk bölümü izledik. Açıkçası ben çok beğendim. E, bu karakter nasıl oluştu? Nasıl hazırlandın bu karaktere?
E, Kaos'un Anatomisi H B O Max'te e, sekiz bölümlük bir dizi olarak giriyor ve Amerika'da, Avrupa'da, Türkiye'de aynı anda giriyor. Uluslararası bir işimiz e, geliyor. yirmi altı Eylül'de başlıyor. E, ben burada Kenan Görüklü karakterini oynuyorum. Kenan e, racon adamı diyelim. Eski son kabadayılardan bir tanesi. Yani mafyanın içinde ama kabadayı raconunu e, yerine getirmeye çalışan bir karakter. Biraz muhafazakar, geleneklerine bağlı, ailesine bağlı, aile gibi gördüğü, kardeş gibi gördüğü insanlara çok bağlı bir karakter. E, karaktere hazırlanırken e, gerçek karakterleri inceledim. Birçok gerçek karakteri inceledim, videolarını izledim. Onlar hakkında yazılan yazıları okudum. Onların çevrelerindekileri e, birçok videoda izledim. E, hareket akışını anlamaya çalıştım. Daha önce de buna benzer roller oynadım. Yani daha önceden de bir bilgi birikimim var.
Gerçekten tanıştığım insanlar var. Ama sonuçta her rol bir e, yeni bir tasarımdır. Yeni bir gerçeklik yaratma sanatı aslında oyunculuk baktığımızda. E, yegane, unique dediğimiz, yani yegane bir karakter olmasına e, çabaladım. En önemlisi inandırıcı olması için çalıştım. O yüzden e, her sahnede onun e, amaçlarına baktım. E, severek oynadım e, kendimi.
Orada benim en çok dikkatimi çeken, ne kadar mafya bir adam da olsan e, insani duyguların aşırı derecede olan bir adam. Çünkü orada e, diğer rol arkadaşına diyorsun ki işte olsun, girsin, çıksın, yatsın, yazık değil mi e, bu kıza da e, işte abisine de diyorsun. Orada bir yandan e, insani vicdani yanını da e, göstermiş oluyorsun. Her ne kadar sert bir mizaç olsa da e, acaba bundan sonra nasıl e, vicdanına e, göre mi hareket edecek yoksa racona uygun mu hareket edecek?
Şöyle vicdanına uygun hareket edecek. E, spoiler vermiyoruz tabii ama vermemeye çalışıyoruz. Vicdanına uygun hareket edecek Kenan, çünkü Kenan ilkelerine bağlı bir karakter. E, bu ilkeler çok yakınlarını e, bazen göz ardı etmek ya da onları kaybetmek e, gibi durumlara da soksa onu, yine de ilkelerine göre hareket eden bir karakter. O yüzden racon dediği e, şey aslında adaletle, vicdanla, e, paylaşımla e, ilgili bir anlamda. Onun kendi bir düşünce sistemi var. Bu düşünce sistemine göre ilkeleri var. Bu ilkelere uyan hareketleri yapıyor, uymayan hareketleri yapmıyor. Bu yüzden de aslında çok daha büyüyebilecekken, e, çok daha büyük anlaşmalar yapabilecekken ilkelerine uygun hareket ettiği için zaten e, başına bir şeyler gelecek. Biz de aslında bunları izleyeceğiz bir yandan.
Ee, az önce burada e, işte film başlamadan önce de röportaj yapıldığında tüm oyuncuların başta Yüksel olmak üzere herkesin çok heyecanlı olduğunu e, gördüm ama o heyecan bize gerçekten geçti. E, senin de gözünde, yüzünde vardı o heyecan. E, izledikten sonra peki e, şu an içeride birçok kişiyle konuştun. Tepkiler nasıldı?
Valla ben tepkileri anlamak isteyen bir oyuncuyumdur e, her zaman ve e, negatif, pozitif her türlü tepkiyi sükunetle dinlemek isterim. E, herkesin görüşüne saygı duyuyorum. E, özellikle de eleştirel şeyleri almak isterim. Bu hep e, bir sonraki adımda geliştiren bir şeydir çünkü. Şöyle bir şey, e, çok iyi tepkiler aldım. Ben de e, olabildiğince saf bir seyirci gibi izlemeye çalıştım. İş beni sürükledi. İşin kurgusu, temposu, ritmi gerçekten başından sonuna bir solukta izletti. Hani kendim oynadığım için söylemiyorum bu arada. Ben de çünkü bu halini ilk defa izliyorum.
E, samimi bir yerden söylüyorum. E, insanlarla da konuştuğumda çok beğenildiğini gördüm. Bazen şöyle olur, emeğinize sağlık, çabanızı takdir ediyoruz gibi şeyler olur ya da güzel olmuş, fena değil, şey de olsa iyi olurdu gibi tepkiler olur. Hiç öyle bir şey almadım. Aksine e, gerçekten evrensel, uluslararası çapta bir iş izledik tepkisiyle kucakladı insanlar.
Gerçekten ben de e, tüm yüreklilikle söylüyorum bunu, içtenlikle söylüyorum. Benim de çok hoşuma gitti. E, şu an ikinci bölümü açıkçası çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
Yani bir an önce e, izleyeceğim inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. E, yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Hepimizin yolu açık olsun. Çok teşekkürler.
Kıvançla Keyif, Kıvanç Terzioğlu.
Kıvançla Keyif Sinema, filmler, diziler, tiyatrolar, kültür, sanat, ünlüler, magazin gündemi, gala geceleri, premier gösterimler, eleştiriler ve röportajlar yalnızca Fortuna T V'de. Kıvançla Keyif, Kıvanç.